Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, altmış altı yaşında olduğu için evden çıkamadığını ancak yönetim kurulu üyelerinin vatandaşların her zaman yanında olduğunu söyledi. on beş Eylül bin dokuz yüz elli dört doğumlu olan Karadağ, koronavirüsü tedbirleri kapsamında altmış beş yaşından büyük olan vatandaşların evden çıkmalarının yasaklanması nedeniyle sokağa çıkamadığını belirtti. Kendisinin sokağa çıkamadığını ancak yönetimdeki genç isimlerin görevlerinin başında olduğunu ifade eden Karadağ, ülkemizin başına bela virüs tüm halkımıza can ve mal tehdidinde bulunduğu gibi en fazla emeği geçenlere, işçi kardeşlerimize zarar veriyor. C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun on üç maddelik öneri paketini destekliyor ve hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın on dört maddelik uyarı paketini ciddiye almalıyız. Ben de kişisel olarak risk grubunda olduğumdan bir müddet evde kalmak zorundayım. Kurumsal olarak siyasi faaliyetlerimiz devam ediyor. Yönetim kurulu üyelerimiz aldıkları sorumluluk konularında kendilerine ulaşmanız halinde sorunlarınıza çözüm olmaya devam edecektir. Herkese sağlıklı günler diliyorum dedi. Karadağ'ın yönetimindeki korona nöbetçileri ise şu şekilde açıklandı. Çevre Sağlığı ve İlaçlama İrfan Akgün, Mustafa Eroğlu, Asat, Ali Hancı, Gülçin Güner, Bengisu Yarı, Sosyal Hizmetler Halime Şenli, Anıl Toprak, Şengül Işık, Mustafa Aras, Ayşenur Dere, Kırsal Halil Durusoy, Gökhan Sipahioğlu, Ulaşım Haydar Uyar, Hüseyin Kaya, Mezarlık Tekin Açıkalın, Sami Uzun.
O üzülecek.
Yok, üzülmek yok.
Pardon, kazanan da üzülecek, kaybeden de üzülecek.
Arkadaş.
Ayrı.